Yepyeni bir ticaret videosundan herkese selam krallar. Yeniden bölümü hızlı bir şekilde açıyoruz. Videoyu yükleyeli yaklaşık şöyle bir 15-20 dakika oldu. İki tane kral geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Bir tane de fazladan PM var. Ona da bakacağız şimdi. Bunlardan item alacağız. İlk olarak PM Metruk'la anlaştık. 25 wonluk, pardon 26 wonluk bir item anlaştık. Onunla şimdi birazdan ticarete geçeceğiz. Bölümü de burada açalım. Toplam paramız 55 won gördüğünüz gibi. Zaten bölüm böyle kapatmıştık. 20 dakika geçti. Direkt videoya başladık. O yüzden satış olmadı. Neyse bakalım krallar. Dediğim gibi 55 won'u açıyoruz. İlk ticaretimizi de birazdan gerçekleştiririz. İlk ticaretimizi gerçekleştiriyoruz. Şuraya bir 26 won koyalım. Bayağı yüksek bir bütçeli ticaret olacak. Görmüş olduğunuz gibi. İtemleri gösterelim. Böyle rastgele bir artı 8 zırh, bunu hediye olarak veriyor ki teşekkür ediyorum kendisine. Görmüş olduğunuz anka ayakkabı artı 7, 1000 IP 10 kritik. Güzel ederi var. 42 ort bir dolunay artı 4 full taş. Biraz bekleteceğim kral. Hemen kabule bastı da. Güzel bir zırh. Bu zırh çok hoşuma gitti. 1500 IP 10 IP absorbe 30 STR artı 9 ve 4 full taş. Efsane bir şahin kalkan. Neden derseniz sersemi var, bloğu var, gücü var. Ölümsüz de sayılmaz da ölümsüz de var yani altı olarak. 20 ölümsüzü düz bir abonos küpesi de var. Artı olarak cennet kolye var. 1000 IP 10 kritik. Süper itemler diyebiliriz. Biraz pahalı itemler. Yani biraz geç gidecek itemler. Bu bölümde biraz bunları geç satacağız büyük ihtimal. Kabulümüze basalım. Şöyle kalbimize atalım. Ne demiş bakalım. Hayırlı olsun kral diyor. Hayırlı olsun diyelim. Şöyle kalbimize atalım tekrardan. Bakalım diğer arkadaşlara geçelim. Ve bir iki item daha koyuyor. Bakalım bir diğer arkadaşlara geçelim. Ondan sonra tekrardan videomuza gireriz. Şöyle koyuyor bakalım neler verecek de böyle benim yerim yok, yer. Kendisi buraya da hediye veriyor. Çok teşekkür ediyorum yani. Şunlar da para ediyorsa al. Şöyle bir kalp atalım. Eyvallah kral sağ olasın diyelim. Burada parayı da tabi etmez mi? Şura mesela 10 M etse. Artı olarak şunlar da 5'er M etse 20 M. Bayağı para eder. Teşekkür ediyorum gerçekten kendisine. Son olarak kalbimi atıyorum. Seviyeyi de bırakıyormuş. Hayırlı olsun diyelim. Başka seviyeye geçeceğimiş. İnşallah başarılı olur gittiği yerde diyelim. Daha veriyor. Bakalım neler verecek daha. Ben burada kaydı kapatayım. Aldıktan sonra zaten gösteririm. Gerçekten kendisine çok teşekkür ediyorum. Bayağı item verdi. Bayağı yardımcı oldu. Ucuza da verdi. Burayı toplam 34-35 won hesapladık. 26 won'a verdi. Sağ olsun yani. Ölümcül de yoktu daha doğrusu için içinde. Bayağı bir şeyler veriyor da depoda yer yok kral. Ben burayı bir alırsam size gösteririm. Matruk'ta tekrardan bir tane binek varmış. Göstermemiş yani, fark etmemiş. 4 güne yakın bir süresi var. Mano yansıtmalı. Görmüş olduğunuz gibi yaban domuzu. 1 won 50 M'ye anlaştık. Normal bayağı bir piyasanın altına verdi. Yani 2.75 falan eder dedim ben. 1.5 olsun bu da dedi. Sağ olsun, teşekkür ediyorum. Şöyle hepsini bir koyalım. Ne kadar vereceğiz? 30 M'si daha kaldı. Son olarak 30 M'si kaldı yani. Para da bitti mi la? Bizim para eksilmemiş mi? Ne olmuş? 49 o. Ne oluyor ya?
Öyle bir düşünüyorum. Zırhlar mıhlar hiç almamışsın ki. Arkadaşlar yer yokmuş. Diğer itemleri almamışız ya. Böyle iş mi olur ya? Neyse bakalım, onları ben tekrardan alırken kayda girerim. Şimdi şurayı bir düzenleyeyim. Kayda girerim. İtemler tekrardan geldi, görmüş olduğunuz gibi koydurduk. Cam, yani ticaret penceresine, pardon cam deyip duruyorum. Neden dolaştı ağzıma? Şöyle siz tekrardan bakın, aynı itemler zaten. Görmüş olduğunuz gibi. Kabulümüze basalım. Bu sefer gerçekleşti. Şöyle kalbimizi bir daha atalım tekrardan. Tamamdır. 27 won 28 won'a yakın paramız kalmış. Bineğin parasını da verdim bu arada yani. 1 won 50 m'yi tam olarak verdim bilginize. Kaskı da hediye verecekti aslında. Onu da şey etmiş. Şunları da versin bakalım. Neyse bakalım, ben bundan toplam aldığım itemleri size gösteririm. Zaten yüksek bir bütçe verdik krala. Kendisine gerçekten hayırlı olsun. İnşallah bol günlerde harcar. Simya deneyeceğim. İnşallah geçer diyelim. Şunlara da kabulü bastık mı? Sanırım burası yeter krallar. Bakalım başka arkadaşlar gelecek. Onlarla da anlaşırsak tekrardan videoya girerim. Tekrardan merhaba krallar. İki parça simya alıyoruz. Ne demiş bir bakalım. İnşallah kral demiş. Burayı kaçtan satarsın dedi. Ben 8.5 en fazla fiyat dedim. 8'den vereyim dedi. Biraz sıkıntılı fiyat aslında. Almak da istemiyordum. Arkadaş da o kadar yazdı. En kötü biz burayı yine 8'den satarız büyük ihtimal. Zararını falan karşılar diyor da bunlar sıkıntılı işler. Neyse bakalım biz alalım burayı 16 won'dan. 8 8 16 diyor değil mi? 16'ya anlaşmış olmamız lazım. Şuradan tekrardan bir bakayım ben. Tamamdır krallar. İkisini 16 won'a aldık. İnşallah şöyle bir 18 won'a mı satarız? 9'dan koysak. 18 9'dan koysak 18 won'a satabilirsek iyi bizim için. Şimdi de başka işimiz yok. Birazdan depomuzu kurabiliriz. Pazarımızı artık bir bozalım dedim. Vakti geldiğine inanıyorum yani. Şöyle parayı gösterelim. 27 won paramız var. Neler satılmış şöyle bir kısa hesap yapıyorum. Şahin kalkan vardı, o gitmiş. Güzel para etmiş. 8 won 25 m'ye. Bayağı pahalı koyduydum. Yine de çekmişler yani. Bence pahalıydı. Artı olarak diğer itemlerimiz duruyor. Bir tane de simyamız gitmiş 9 won'dan. Bu da yakındır, 9'a gider. 8'e mi koyduk 9'a mı tam hatırlamıyorum. Bir bakarım ben ona. Tekrardan aynı fiyata koyarım büyük ihtimal. Belki 5-10 M altına koyarız. Artı olarak ne gitmiş diye bakıyorum şöyle bir. Başka ne vardı? Şöyle bir hatırlayayım geleyim ben, hatta fotoğrafına bakıp geleyim, tam olarak söyleyeyim size. Sadece ikisi gitmiş simyalardan, yani simyayla şey gitmiş görmüş olduğunuz kalkan ikisi ne kadar ediyordu? 17 won diyordu. 5 won da bizde vardı. 22 won. Doğru doğru, sadece ikisi gitmiş. Şimdi biraz düşeceğiz fiyatları. Bakalım bir şeyler de varsa alırız bu arada. Önce bir geziş yapacağım. Bulabilirsem, bulamazsam pazarımızı kurarız. Hadi bakalım item bulursak bulalım. Bulamazsak da pazarımızı dediğim gibi kuralım. Evet arkadaşlar, çekilişi kazanan Sinan Yavuz Kral gelmiş. Yani bulduk, ulaştık kendisine. Şu anda Discord'da.
Yayınımıza geldi. Biraz konuşacağız kendisiyle. Çarını da vereceğiz bu vesileyle. Hoş geldin diyorum kral sana.
Hoş bulduk abi.
Çekiliş kazandın. Neler düşünüyorsun? Neler yapacaksın?
Vallahi Metin2 oynamıyordum bayağıdır. Hep PvP oynuyordum. Oradan da sıkılmıştım. TR'ye geçeceğim işte vesilemle.
İyi, bir kişi daha kazandırmıştık. PvP'den TR'ye oyuncu çekmişiz denebilir. Lafı da fazla uzatmıyorum. Kendisine hayırlı olsun diyorum. Çarı da birazdan kendisine özelden atacağım. E-postası olur, şifresi olur, her şeyini atacağım. Artık kendine ait olacak. Var mı başka diyeceğin kral?
Çok sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Kanala abone olup like atmayı da unutmayalım. Bakalım artık. Sonra görüşürüz. Evet krallar, görmüş olduğunuz gibi 55 levele girdi Sinan arkadaş. Şu an yanımda. Kendisi de onaylasın, 55 leveli aldım şöyle böyle diye. Bir onaylar mısın kral?
Aldım, onaylıyorum.
Tamamdır. Kendisini tekrardan hayırlı olsun diyelim. İnşallah güzel günlerde kullanır. Bol farm yapar diyelim. Videoda devam edelim artık. Sabah erken saatler olduğu için fazla item bulamadım. 2 tane simya dek geldi. Görmüş olduğunuz 46 levelden alacağım. Biraz bekleyelim. Gerçekten teşekkür diyorum. 53 M'den 55 M dedi. 53'ten kurarsan sevinirim dedim. Tamam dedi, 53'e kurarız dedi. Şöyle bir kalbimizi atalım. Artık pazarımızı kuralım. Fazla da item olmaz zaten bu saatte, sabah erken saatler. Hadi gidelim pazarımızı kuralım. Depomuz hemen kuruldu, yani hemen kurduk depomuzu. Şöyle fiyatları gösterelim size tekrardan. Şu arkadaşa da dönerim birazdan. Siz bakarsınız yavaş yavaş. Düştüğüm bir dolunay 1 won düştüm. Artı olarak zırhı 1 won düştüm. Başka düştüm. Şunlara da birer won düşmüş olabilirim. Belki düşmemişimdir. Ayakkabıyı belki biraz daha yüksek kurmuş olabilirim. Bir hesap yapalım, kaba bir hesap. 26 won verdiğimiz yerden ne kadar para geldi? 8 won mu geldi? 8 won, 10 mu 15 mi geldi krallar. Böyle 13 won. Böyle 9 daha 22 won. Bunu da almıştık da bunu saymayalım. 32 won, 37 won, 37 won. Bunu da ayrı almıştık hatta 1.5 won'a. 37 won gibi gözüküyor. Tabi bunlar biraz daha düşecek. Ne kadar daha düşer? 34'e kadar düşer. 33'e kadar da düşebilir. Anlayacağınız bir 7 won 8 won karımız var. O da bize yeter. Fazla da gözümüz yok. Simya da satılırsa simyalardan 2 won kar etmiş olacağız. Şimdilik de başka diyeceğim bir şey yok. Yeni aldığımız 12'lerde 62 M'ye kurdum. Her şey gördüğünüz gibi tamamına tıkladım mı depo aktif oluyor. Bura biraz satıldıktan sonra görüşürüz. 2 adet ticaretimiz olacak. Biri Kral Ninja'yla, diğeri de bu arkadaşta. İsmini tam okuyamıyorum. Ekran biraz bulanık. Niye böyle bilmiyorum şu ara. 3 parçayı görmüş oluruz. 3 parçayı 4.25'e anlaştık. Şöyle 4 won'unu bir koyalım. Artı olarak 9 M'sini de sallayalım. Ne demiş ona bakalım. 4-10 ver kanka diyor. Tamamdır, 4-10'unu verdik. 15 M'lik daha pazar kursun bakalım, onu bekleyelim. Buna ne diyecek? Bir 10 M daha verdik. Pazar kurmaya değmez dedi. Sanırım yayı da hediye etti kendisine, teşekkür ediyorum. Bir yansıtmasını da gösteririm onun. Yay hediye mi diye soralım. Böyle son 5 M'sini de verdik. Hangisiydi? Şu arkadaş olması lazım. Yay hediye mi diyelim. Artı olarak buradaki iksirleri de verdi. Evet diyor. Teşekkür ederim kendisine. Bakalım şu hero arkadaşla da birazdan ticaret yapalım. Bol bol item atıyor. Şöyle bir kalp atalım. Şöyle kalbimizi de attık. Tamamdır.
Arkadaş hayırlı olsun, bize de hayırlı olsun. Şimdi şu arkadaş da yapalım. Bu arkadaşla da anlaştık. 3.5 won'a toplamda birkaç item daha varmış. Onları da vereceğim dedi. Şöyle 3 won 10 M'sini koydum, ne demiş bir bakalım. Çok kral adamsın. Eyvallah diyor. Selam olsun buradan kendisine. Şöyle itemle hemen pardon 40 M'sini de verelim, hatta depo kursun ya. Paket varsa depo kurayım. En iyisi paketle pazar kursun, 40 M'ye öyle verelim. Tek tek uğraşmayalım şimdi. 20 M'ye gördüğünüzü 20 M'ye de cennet diye ne bileyim neyini madenini aldık. Bakalım artık şöyle bir 50-55 onları görürsek videomuzu öyle açalım. Satış olmadıkça aldıkça dibe gidiyoruz. Çünkü satış biraz zorlaşıyor çok aldıkça. Biraz elit itemler aldık bu bölüm bildiğiniz gibi. Fazla da boş yapmadan gidelim pazarımızı kuralım. Pazarımız artık hazır. Görmüş olduğunuz gibi her şeyi koydum. Tabii ki ön satır açık değil şimdilik. Şuradakiler aynı fiyat, sabit fiyat. Hatta hiç göstermiyorum bunları. Yeni aldıklarımız hangileri? Ayakkabı var 78 M'den. Dolunay 1.85. KDP 1 won. Şöyle 2.85 itti. Şöyle de kaç diyor? 2.85. 3.55. 3.60 diyor. 3.80 diyor. Artı olarak kaç verdik biz? 3.5 verdik. 3.80 etti. Başka bir şey var mı diye hatırlamıyorum. Bu arkadaştan aldığımız pek kar ettirecek bir şeyler değildi. Çünkü rica etti bize. Kıramadık biz de, yapacak bir şey yok. Bu bölüm sadece onun için geçerliydi. Yani çok lazım bir para varmış şu an anlık olarak. İleride o bize döner. Artı olarak tabii ki. Aldık biz de öyle. Neyse. Fazla da laf uzatmayayım. Artı olarak ölümcül vardı. 2 won'a onu koydum. Görüyorsunuz. 4.5 won'a aldık. Kalkan vardı. 2.25'e koydum. 4.25'e aldık. İkisi 4.25 ediyor zaten. Bir ölümcülden vardı. Ne vardı? Aynen ölümcülün biri de burada boşta duruyor. Bak koymayı unutmuşuz. Bunun hepsi kar olacak öbür ikisi giderse. 55 M'ye koyalım. 1 won 55 M. İyi kardır. Temiz kar yani. Hiç yoktan yansıtmalı değil mi? Yansıtmalı. Rahat gider 1 won 55. Hatta bunu biraz arttıralım. Yansıtması varmış. 1 won 70 M'ye koydum. Her şey tamam. Her şey yerli yerinde. Görmüş olduğunuz gibi her şey tam takır. Buradan yaklaşık bir 20 wonluk satış olursa güzel olur bizim için bu bölümde. Bakalım bölümde fazla uzun tutmayacağım. Artık kısa kısa videolar olsun. Çok uzun video atıyorum. Siz de beğeniyor musunuz bilmiyorum uzun videoları da. Yine de uzun olacak yani 20 dakikanın altına düşmez büyük ihtimal. Çok ticaret yapıyoruz şu ara. Çok da boş yapıyoruz artı olarak. Bak sürekli mesaj geliyor mesela. Daha depo kurmadım. Teklif olacağını sanmıyorum. 10 wonluk 15 wonluk satış olur en az. O zaman tekrardan kayda gireriz. Bir şeyler alırsak alırız. Tekrardan merhaba krallar. Depomuzu bozduk. Şöyle 54 won 50 M'ye yani başlangıç paramıza yaklaşmışız. 20-30 M eksik kalmış, daha bir sürü itemimiz var. Artı olarak 6 tane silah fişi alacağız. 3.5 won'a. Şöyle 2 won'umuzu alalım. Bir tane daha fiş koyacak şimdi. Yer var diye mi? Yerimiz var, tamam. Şimdi bunlara da Efsun deneyeceğiz büyük ihtimal. Tamamdır. İkisini de koyduk. Ünlerine bir bakalım. Tamamdır. 1 won 99 yazıyoruz. Tamamdır, internet geldi şu an yani. İnternet gitmiş biraz önce. 40 M daha vereceğiz. Depo kur diyelim. 40'lık depo kursun, onu da çekeriz birazdan. Deposunu da hemen kurduk, bakıyorum. 40 M'ye tamamdır. Bunu da aldığımıza göre buradan da bir şey demek istiyorum bunlarla ilgili. Sevgilisinin doğum günüymüş bu ayın içinde diyor. Adı Raziye, benim için Süleyman seni çok seviyor der misin diyor. Buradan öyle bir şey diyelim. Süleyman seni çok seviyor diyelim Raziye'ye. Neyse bakalım. Krala hayırlı olsun. Şu anda 51 won paramız kalmış. Biraz efsun deneyelim bunlara. Bakalım neler gelecek. Bir arkadaşım rica etti, şuradan 12'si çeker misin bana dedi. 3 won verdi. 3 won da borcum olsun dedi. Yakın tanıdık yani. Bayağıdır konuşuyoruz. Sıkıntı olmaz. Bunu buradan çektik. Tamamdır. Kendisine de verelim. Lazımmış kendisine. Çıkacakmış. Arkadaşım pek acelesi yokmuş yani. Daha artı basacağım, ona da para yok dedi. Sen de dursun. 3 won veririm ben sana, tekrar bana verirsin dedi. Çünkü önceden dediğim gibi 3 won vermişti. Ben gideyim şimdi şunlara efsun deneyeyim. Ondan sonra da pazarımızı kurarız. 20 M'lik bir efsun çektim yaklaşık olarak. Görmüş olduğunuz gibi biraz doldu. Şöyle birleştirdiklerim de var tabii ki arasında. Buradan bir deneyelim, bir şey gelecek mi bakalım. Gelirse satarız. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Oha!
Nice.
Şansa bak abi, şansa. Güzel. Buradan yaklaşık bir 30-40 M kar ettik. Her şeyi depoya saldım. Siyah fişlerin fiyatlarını göstereyim. Artık 1 won'a çıkmıştır yani bunlar, camım da yok bilmiyorum da. 1 won'a en kötü gitmesi lazım. Biz 68 M'den aldık. 60 M'den aldık pardon. 60 M'den aldık. Burayı satarsak hepsinden 40 M desek 140 M kar ederiz. Tabi efsun attık, yoksa etmezdi. 50 M daha çıksak 200 M ortalama kar edeceğiz. En kötü 150 M kar edeceğiz yani, bildiğiniz gibi söyledim fiyatları şu an. Başka da diyecek bir şeyim yok. Yarın sabah inşallah görüşürüz. Şu an saat 10 civarı yani 10'a yaklaşmış. Sabah olsun hayır olsun diyelim. İnşallah bol satış olur. 60 won'u görürüz en kötü. Kaptan Bilek arkadaşımız da tekrardan geldi yani. Simyasını çekmiştik dün biliyorsunuz. 3 won da para verecekti üstte yani. Çünkü 3 won vermişti. Biz 6 won aldık. Simyayı şöyle bir göstereyim. Buradan kar etmiyoruz. Kendisine teşekkür ediyorum. Şöyle bir kalp atalım kendisine. 68 won paramız oldu. Gördüğünüz gibi bayağı yüksek miktar. Elimizde neler kalmış? Zırhımız var. 69, 70 diyelim. 1 won buna diyelim. Farenin de pili bitiyor. Büyük ihtimal. 2 bölümdür böyle. Neyse fazla tutmuyorum. Aslan plaka varmış. Şu ikisine de 1 won desek 70 won mu diyor? 70 won diyor. Ivırı zıvırı. Şuradan bakıyorum. 71 won paramız var en aşağı. Görünen yani onu gösteriyor. 71 won paramız varsa bir geziş daha yapalım biz. Ondan sonra da bölüm bitirelim. Fazla uzatmayalım. Diğer bölümde artık 9 won ya da 7 wonluk 8 wonluk kar kalır. Şu gezişte 2 won falan kar etsek 7 won kalsa geriye 7 won da diğer bölüm halleder ve 80 won'a yani hedefimize ulaşmış oluruz. Mutluyum yani. Çok az kaldı hedefimize. Bir hedef koyduk 1 won'dan 80 won'a. Biraz zorlu süreçler vardı. Zorlu zamanlar vardı. Piyasanın durduğu zamanlar. Zarar ettiğimiz 2-3 bölüm vardı. Oradan bir 15 won zarar ettik. Yoksa şimdiye dolmuştu yani. Şimdiden bitmişti işimiz.
Neyse lafı fazla uzatmayayım. İtem bulursam kayda girerim. Bulamazsam da depomu kurarım. Daha erken saatler, böyle saat erken değil de 3 falan daha millet işteyse iştedir. Yani işi olan daha gelmemiştir. Akşama doğru geliyorlar genelde. Neyse bakalım, lafı fazla uzatmayayım. Yine boş yapmaya başladık. Bir şeyler bulursam kayda girerim. Pazarımızı kurmak üzereyiz. Piyasayı bir yaklaşık olarak şöyle bir bakıyorum. 1,5 saattir falan geziyorum. İtem bulamadık. İtem bulamadığımız için de depomuzu kuruyoruz. Olur bazen, her zaman da item bulacak değiliz. Görmüş olduğunuz gibi 68 won 32 M paramız var. Fiyatlar bayağı düştü. Neden derseniz piyasaya göre biraz pahalı kurmuşum bilinmeyen ilaçları filan. Gezdim piyasayı şöyle. Piyasanın bir tadına tuzuna baktık. 70'lisini 12 M'ye koyan var. Yani 30'lusunu 5'e koyuyoruz. Giderse gitsin. Zaten buranın hepsi kar. Hiç zarar yok burada. Neden derseniz bedavaya geldi gibi bir şey oldu. Diğer aldığımız itemleri sattık. Neredeyse üstüne bile çıktı. Bunlar da artık tüm kar oluyor. Neye giderse artık. Zırhımızı 1 won 10 M'ye düştüm. Çok güzel bir zırh, gitmesi lazım aslında. Ama gitmiyor. Yapacak da bir şey yok. Yansıtması falan da var. Gerçi artısı düşük yansıtmasının da. Aslan plaka 55 M. Bunun çok rahat gitmesi lazım. Bundan zarar bile ediyor olabiliriz. 38 M'ye de bunu itemlerin yanında hediye vermişti yani. Bu da ekstra bonus olsun demişti. 38 M'ye artı 8'ini koydum. Başka da bir şeyimiz yok zaten. Pek itemimiz kalmamış. Şöyle bir göz attım. Neyse bakalım. Tamamını da tıklayalım. Saat şu an 4'e yaklaşmış. 3:46 falan geçiyor. Büyük ihtimal bir tarlaya giderim. Ondan sonra tekrardan item almaya çalışırım. Şu an ayında 4'ü. 5'inde de akşam 6-7 gibi, bilemediniz en geç 8 gibi videomuz yayında olur. Bölümümüzü artık kapatalım dedim. Çünkü bayağı bir paramız olmuş. Ben baktım, size de göstereyim. 70 won 47 M paramız var tam olarak. 80 won'a çok az kaldı. Bir bölüm gibi bir bölümde, yani bir bölüme kesinlikle bitirmemiz lazım. Bu bölüm bayağı kar ettik. 54'le mi başladık, 55'le mi? 70'i gördük, artı en kötü 100 M'lik de itemimiz olsa 71.5'u gördük. Bayağı iyi karlar vardı bu bölümde. Başlangıcı çok süperdi. Sonunda pek bir şey yaptığımızı söyleyemem. Dediğim gibi hedefimize ulaşmamıza bir bölüm kaldı diyebiliriz. İnşallah 80 won'a ulaşır ve değişik bir şeyler yapmaya çalışırız. VS'lik videolar zaten gelecek biliyorsunuz. Artı olarak belki farma döneriz. Belki ticarete yeniden bir seriyle başlarız. Bilmiyorum ne yapacağımızı. Daha bir fikir oluşturmadım kafamda yani. Bu arada videoyu beğenip artı olarak like atarsanız sevinirim. Bir 250-300 like'ı görürsek güzel olur bizim için. 1000 aboneye de ulaşmışız bu arada. Yani şu an saat 4:10 geçiyor. Yeni baktım 999 olmuş. 1000 sayılır. 1000 diyebiliriz. Büyük ihtimal bu videoda 1000'i geçer artık. Lafı da fazla uzatmayın. Bölümü kapatayım. Diğer bölüme hızlı başlamak istiyorum. Heyecanlıyım. 80 won'a ulaşacağız çünkü. Beni buraya kadar izlediysen beğenip abone olursan sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.